Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya. Türkiye'de yaşayan yabancıları ilgilendiren yeni bir bilgilendirme videosuyla yine karşınızdayım. Bu videomuzda Türkiye'de yasal kalış hakkı ihlalinde bulunup Türkiye'den çıkışta idari para cezalarını ödeyen yabancılara giriş yasağı uygulanacak mı? Bu konuya değineceğim. Değerli izleyenler, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü 9 Haziran 2020 tarihinde yayımladığı duyuruyla Türkiye'de yasal kalış hakkı ihlalinde bulunan yabancılara uygulanacak giriş yasaklarının yeniden düzenlendiğini açıkladı. Bildiğiniz gibi 9 Haziran 2020 tarihinden önce Türkiye'de yasal kalış hakkı ihlalinde bulunan yabancılar kendi istekleriyle sınır kapılarından çıkış yaparken 492 sayılı Harçlar Kanunu'ndan kaynaklanan idari para cezalarını ödediklerinde kendilerine Türkiye'ye giriş yasağı koyulmuyor, 180 günde 90 gün kuralına tabi tutuluyorlardı. Ancak bu uygulama yürürlükten kalktı. Yeni düzenlemeye göre Türkiye'de 3 aya kadar yasal kalış hakkı ihlalinde bulunan ve bu durumları yetkili makamlarca tespit edilmeden önce Türkiye dışına çıkmak için kendiliğinden sınır kapılarına gelerek idari para cezalarını ödeyen yabancılar ve yine Türkiye'de 3 aya kadar yasal kalış hakkı ihlalinde bulunan ancak haklarında sınır dışı kararı alınarak Türkiye'yi terk edebilmeleri için kendilerine tanınan süre içerisinde çıkış yapmak üzere sınır kapılarına gelerek idari para cezalarını ödeyen yabancılar hakkında Türkiye giriş yasağı kararı alınmayacak. Ancak Türkiye'de 3 aydan daha fazla yasal kalış hakkı ihlalinde bulunan ve bu durumları yetkili makamlarca tespit edilmeden önce Türkiye dışına çıkmak için kendiliğinden sınır kapılarına gelen yabancılar vize ihlalinden kaynaklı idari para cezalarını ödeseler dahi vize ihlal süreleriyle orantılı kademeli olarak Türkiye'ye giriş yasağı alacaklar. Peki bu kapsamdaki yabancılar için Türkiye'ye ne kadar süreyle giriş yasağı koyulacak? Kısaca bu konuya da açıklık getirelim. 3 ay ile 6 ay arası ihlalde 1 ay süreli giriş yasağı. 6 ay ile 1 yıl arası ihlalde 3 ay süreli giriş yasağı. 1 yıl ile 2 yıl arası ihlalde 1 yıl süreli giriş yasağı. 2 yıl ile 3 yıl arası ihlalde 2 yıl süreli giriş yasağı. 3 yıldan fazla ihlalde 5 yıl süreli giriş yasağı uygulanacaktır. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Pandemi döneminde mücbir nedenlerle Türkiye'de yasal kalış hakkınızı ihlal ettiyseniz, ülkeler özelinde ulaşım yolları açıldıktan sonra bir ay içerisinde Türkiye'den çıkış yaparsanız idari para cezası ödemeyecek ve Türkiye giriş yasağı almayacaksınız. Bu konunun altını bir kez daha özellikle çiziyorum.
Değerli izleyenler, Türkiye'de bir gelecek planlaması yapıyorsanız artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını bilmeli ve hayatınıza buna göre yön vermelisiniz. Türkiye'ye yasal kalış hakkınızı ihlalden dolayı giriş yasağı alırsanız ülkenize döndüğünüzde bunu kaldırmak hiç de kolay olmayacak. Bizden hatırlatması. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.